Nasılsınız Barbie'ler? İyiyim, sen nasılsın? Bugün nasıl geçti? Hem iyi işte bugün yani işler bugün yoğun, Cuma 12 Aralık yani Aralık'ın 12'si olduğundan iyi geçti yani işler biraz yoğundu. He, doğru, tamam. Ha, benim bir işim vardı, ben 2 dakikalığına halletmem lazım. Ben bunu nasıl unuturum ya? Gitmiş. Yemek sepetinden. Hı? Evet. Ondan sonra <coughs> kakaolu mis gibi pasta. Canım istedi. Evet. Hallettim kızlar. Aa, ben acıktım da bir şeyler sipariş etmiştim. Onu getireyim. Bunları açmam lazım ama nerede açayım? Nerede açayım? Doğum günün kutlu olsun Barbie'ler. Doğum günün kutlu olsun Barbie'ler. Yeni yılın mutlu olsun Barbie'ler. Aa! Çok teşekkür ederiz. Muah, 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 muah. Çok teşekkür ederim. Hadi yiyelim. Ham yam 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 yam. Ham yam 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 yam. Afiyet olsun. Ellerine sağlık. Bugün doğum günümüz. Evet, çak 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 çak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy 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 birthday to you. Doğum gününüz kutlu olsun.